Evet arkadaşlar, kış geldiği için akülerime bakım yapmam gerekiyor. Motorumdan akülerimi söküp bakım yapmam gerekiyor. Şimdi ben akülerime nasıl bakıyorum ve bu şekilde bakım yaptıktan sonra akülerimi daha performanslı bir şekilde nasıl kullanıyorum? Hep bunları göstereceğim sizlere. Yaptığım her şeyi göstereceğim. Şimdi akülerime bakım yapmazsam, kışlık bakımlarını yapmazsam veya akülerimi motor üzerinde tutarsam akülerim bir yılda zaten bozuluyor. Bu şekilde de beni takip edenler bilir zaten. Artık dördüncü yılıma gireceğim aynı aküleri kullanmakta. Akülerimi performansını iyi bir şekilde kullanıyorum. Gördüğünüz gibi benim motorumdaki akülerim şurada kolay bir şekilde çıkıyor. Birazdan ben bunları çıkartacağım. Tek elle çekim yaptığım için çıkarma esnasını gösteremeyeceğim arkadaşlar sizlere. Ve burada e, belli periyotlarda akülerin yer değiştirme olayı vardı. Ondan da burada yüzeysel olarak bahsedeceğim ama önce aküleri sökmem lazım. Bu sökme işlemini yapıp e, şurada kenardayken akülerimiz, ilk önce bundan bahsedelim. Daha sonra diğer yapmamız gerekenleri de göstereceğim sizlere. Şimdi ben akülerimizi söküp videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, aküleri söktüm. Şimdi motorun yanında dört tanesi var. Bir tanesi üzerinde hala, göstermek için onu şu anda dokunmadım. Bu akü eksi kutbunun kablosunun bağlı olduğu en baştaki akü. Bu aküye ben bir numara diye yazmışım zaten. Bakın eksi kutbu bağlı. Bu en baş akümüz. Bir numaralı aküm. Ben bu devirdem yaptıkça gene aynı sıralamaya gelmiş. Bir numaralı aküm. Artık bunu en sona atacağım. Nasıl yapacağız? Bakın şimdi görün. Bu en baştaydı. Eksi kutbuna bağlı olan akümüz. Şimdi buradan baktığımızda iki numara, üç numara, dört numara ve beş numara var. Şimdi burada duran bu akü eksi kutbunun bağlı olduğu taraf. Burada duran akü de artı kutbunun bağlı olduğu aküm. Bakın burada artı kutbu bu şekilde bağlıydı. Burada motorun girişleri buraydı yani. Motora giren artı kutbu buraydı. Diğer aküm de burada olduğu için eksi kutbundan akımı çekiyordu. Şimdi bir numaralı akümü artık buradan alıp buraya alacağım. Aküm burada olacak. Yani ilk sıraya e, bağlanan aküm artık bu olacak. Eksi kutbunun e, motora gelen kısmı ilk önce bu akü olacak. Şimdi şöyle söyleyelim. En baştaki yani eksi kutbunun elektrik çekimini ilk önce yaptığı için eksi kutbunun bağlı olduğu, motora bağlı olduğu kısım ilk önce bozulan aküdür. Yani ömrü biraz daha hızlı gider. Çünkü akımı oradan çekiyor. Dikkat ederseniz motorunuza bir yere gidip geldiğiniz zaman akülerin sıcaklığına bir bakın. Eksi kutbunun bağlı olduğu akü daha sıcak olur arkadaşlar. O akü üzerinden daha çok akım geçirdiği için o akü bozuluyor. Onu artık dinlenmeye bırakacağız. Buradaki yani burada şu anda duran aküm eksiye bağlı olan şuradaki bu aküm artık dinlenmeye geçecek. Nereye geçecek? Artı kutbunun bağlı olduğu kısma geçecek artık. Buraya alacağız. Artı kutbundan e, bağlantı yapılmış olacak. Bir sonraki dönemde artık iki üç ay daha kullandıktan sonra tekrar bu aküyü bu sefer alıp buraya aktarma yapacağım arkadaşlar. Yerlerini değiştirmiş olacağım. Bu şekilde yaptığımız zaman ne faydası olacak bize? Şimdi aküler e, şu anda bu akü sağlam mı sağlam ama performans testine ciddi ciddi bir şekilde baktığımızda şimdi bu akümüz diğerlerine göre daha az performans veren bir akü olacak. Sürekli bu şekilde bağlı kalırsa şimdi bunlar da Seriyi bozduğumuz zaman, yani içinden bir tane akü bozuk olduğu zaman ta, e, tamamen motordaki akülerin diğerlerinin de performansını etkiliyor arkadaşlar. İyi olsalar dahi bunlar, e, o akü bozuk olsa bu sefer bunlar e, da bozuk bir sonuç veriyor bize. Yani iyi bir sonuç vermiyor. Böyle olmaması için tamamen ömrünü tamamlamadan e, onu bir dinlenmeye alacağız. Güçlü olan bir aküyü eksi kutbuna alacağız. Daha sonra bunu alıp oraya aktarma yapacağız. Yani böylelikle akülerimiz nöbetleşe e, eksi kutbunu üstlenmiş olacaklar ve aynı şekilde e, performans kaybına uğramış olacaklar arkadaşlar. Şimdi bu sökme işlemini bitirdik. Bir de evime götürdüğümde bunlara nasıl bakım yapıyorum onu da birazdan göstereceğim. Evet arkadaşlar, aküleri şimdi evime getirdim. Burada ne işlemler yapıyorum ondan bahsedeceğim sizlere. Benim şimdi şurada bir sarfiyat ölçer prizim var. Bu priz ile akülerim ne kadar e, şarj alıyor, kaç watt değerinde şarj alıyor, kapasitelerini ölçmeye çalışıyorum yani. Bundan varsa kullanabilirsiniz, yoksa çok önemli değil. Şimdi burada benim akıllı bir şarj aletim var. Akıllı şarj aletimle ilgili bir videoda çekmiştim. Bu cihaz ile akülerimi düzenli olarak ara, belli aralıklarda şarja bırakacağım. Şimdi ilk önce akülerim benim boştu, motorun üzerinden getirdiğim için. İlk önce hepsini teker teker sırayla tamamen doldurup şarj edeceğim. Görüyorsunuz bakın şu anda yüzde yetmiş beş seviyesine gelmiş bir şarj işlemi yapıyor. yüzde yüze geldiğinde eğer sülfatlaşma varsa bu cihaz sayesinde sülfatı da çözeceğiz. Ve tamamen bunların şarjı bittikten sonra tekrar en başa döneceğim arkadaşlar. Tekrar baştan yapacağım bu işlemleri. Bunu yapma sebebim de yani cihazda, yani akülerimizde ilerleyen zamanlarda durduk yere sülfatlaşma oluşmaması için bu cihaz ara ara bakım yapacak. Haftada bir bu e, şurada gördüğünüz başlıkları değiştireceğim. Yan aküye geçeceğim. Şarjı olmasına e, rağmen arkadaşlar bunları tekrar şarja takacağım. Bu cihaz akıllı olduğu için şarj etme işlemini yapmıyor zaten. Takılı kaldığında eğer sülfatlaşma varsa ya da sülfatlaşma oluşma ihtimali varsa bunları önlemiş oluyor. Bu şekilde de akülerimi tekrar motoruma taktığımda en son haliyle neyse o şekilde e, akülerime takacağım arkadaşlar. Eğer bu şekilde bir işlem yapmamış olsaydım akülerim ne kadar dolu halde olsa da koymuş olsam, buraya dolu halde de koymuş olsam bir zaman sonra sülfatlaşma başlayacaktır. Bu cihaz sayesinde onu engellemiş olacağız. Ve ben size az önce göstermiştim motorun üzerindeyken akülerde yer değiştirmeden bahsetmiştim arkadaşlar. Şu gördüğünüz akü normalde en başta bu taraftaydı. Motorumuz da öyleydi. Ben size onu göstermiştim. Artık bir dahaki takmamız gere-, e, durumunda aküleri motora yerleştirdiğimizde bu şekilde yapacağız. Eksi kutbundaki akü buydu. Yani en başta şuradaydı. Şuradaki akü de zaten artı kutbundaydı. Artık eksi kutbundaki akümüzü en sona atıyoruz. O artıdan e, güç alacak ve buradaki iki numaralı akü artık eksiden alacak. Bu akümüz dinlenmeye geçmiş oluyor artık. Bir daha iki ay sonra olur. Yani motor kullanmaya başladığımız zaman bir ay sonra veya iki ay sonra kullanırken buradaki aküyü de alıp artık buraya alacağız. Bu sefer sıralamamız ilk başta üç, dört, beş, bir ve iki diye gidecek. Daha sonra tekrar bir iki ay sonra tekrar bu tarafa alacağız. Kullanırken öyle değiştirmiş olacağız. Değiştirme sebebimizi söylemiştim. Bunu yaparsanız gerçekten akülerde ciddi farklar görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane akü eğer bozulursa zaten tamamına etki ediyor. Yani aküyü çok fazla yormadan, bozmadan bu şekilde hepsini eşit bir şekilde ömürlerinden yemiş olacağız. Böyle yaparsanız e, siz de faydasını görürsünüz arkadaşlar. Akıllı şarj aleti alma ihtimaliniz varsa onlardan almanızı da tavsiye ederim. Benimki noco Genius ama bunun Black Decker'lar var. Onlar biraz daha uygun fiyatlı. Bu şekilde akülerinizi sürekli bağlı tutarsanız çok daha iyi olur arkadaşlar. Ara ara yer değiştirerek, yani şarj kablonuzun yerini değiştirerek diğer, akü, diğer akülere de uygulama yaparak akülerinizi bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.